Kıs kıs ne amına koyayım demiş harbiden o ya. Eee Medius Medis Medis e, yirmi bir. Uzun aradır yoktum. O zaman tam gaz devam. Bu arada bu şarkıyı GameX'te söylememi ister misin?
Eyo Ferit. İyi yayınlar.
İstiyorum. Nick çıkacak mı acaba deneme. Çıkmadı. Kim? O elli bit.
Ferit açtı yayını, gel gör burada oğlum babayı. Sen burada kafayı bulacaksın Nomi basalım.
Emem değil mi?
Senin medit ettiğin
Emem giriyoruz.
Aha.
durumdan yeni çıktı bu punch fırından. Artık kime baksan yolunda Ferit sen yerinde kal ben ortamında. O Ferit abi yine sen miydin dedim, o arkadan bir seksiydin. Bilmiyorsun tabi başıma gelen onu anlatıyorum ama gülme tamam mı? Bir Ferit gördüm taş gibi. Rap'in rüzgarları esiyor Ferit düş peşindeysen oğlum yine de düş peşime. Anlayamıyorum insanlara baksana terlendi kendi şekli.
Beşinci kim? Chisro mu? Sen Chisro'ya mı kızdın?
Daha fazla yazabilmem için canım duyuyor oğlum yine de bu işiyle.
Kaan.
Kimin ne oldu belirsiz, siz yine de dikkatin son verse.
Alo?
Güzeli özene bözene izini sürene vavana küsene.
Sametovski bir abi bir ara Resident Evil yedi tarzı oyun oynar mısın?
Ferit
Cidden gece gece çok zevkli oluyor yayınlar. İnş canım.
gel.
Öyle bir oyun çıkarsa neden olmasın?
Gel. Yayın. Yayın aç Ferit yayın Ferit. Gel.
Ben yedi sekiz aydır oynamıyorum.
Ramon iyi elo ha.
Gel.
Hı?
Yok be oğlum.
Yayın.
otuz bir lira.
Yayın aç Ferit yayın.
Bunu da al, bu seferde ben gelmiyorum abi, iyi yayınlar.
Ferit açtı yayını. Gel gör burada babayı. Sen burada kafayı bulacaksın Nomi basalım. Senin medettiğin durumdan yine çıktı bu punch fırından. Artık kime baksan yolunda. Ferit sen yerinde kal ben ortamında.
Abi Güneş'in morali bozuldu. Güneş için bir kalp alabilir miyiz chat?